Açıklamaları getirdik ekrana. Biraz önce konuştuğumuz pozisyon Thiam Osayi Samuel arasında kalmıştık. Ee, Osayi Samuel'in pozisyonuydu. Onu düzeltelim bir kez daha.
Evet.
Ve Alper Pirşen'in açıklamaları ışığında Mehmet Emin Uluç ne dersiniz?
Ben mi bir şey söyleyeyim? Alper Bey çok güzel konuştu. Teşekkür ediyoruz kendisine. Kendisi bir hukukçu. Ee, Fenerbahçe'de e, basın sözcüsü olarak konuşuyor. Şimdi benim nacizane şahsi fikrimdir. Ee, bazı görevlerde, bazı pozisyonlarda, askerlik, polislik gibi de bazı pozisyonlarda duygularınızı dışarıda bırakırsınız. Duygularla o göreve talip olursunuz, gelirsiniz ama hizmet ederken o duygular kenarda kalır. Ben e, Alper Bey'in e, duygusal davrandığını düşünüyorum. Burada duygusallıktan kastım tabii e, bir spor müsabakası olduğu için taraftarlık e, duygusunun yöneticinin önüne geçtiğini, e, önüne geçerek konuşmalarını etki ettiğini düşünüyorum. E, kullandığı kelimeleri mutlaka daha özenle seçiyordur. Yaptığı meslek icabıyla. Hani ben mesela bilmeden ağzımdan çıkan bir kelime bana masum gibi gelebilir de bu suç teşkil edebilir ama onun e, kullandığı bir kelime normalde benim kafamda suç teşkil edebilecek bir kelime. Hatta geçen gün bununla ilgili bir paylaşım vardı. Sevgili Selahattin Kınalı paylaştı. Çok ağır ifadeler kullanılmış böyle ama efendim bilmem ne bilmem ne maddesine göre falan bu suç teşkil etmiyor. Biz bunları bilmiyoruz. Kendisi hukukçu olduğu için daha hakim konuya. Ee, hakemle ilgili sözlerine evet ben de işte Ergin'le beraber aynı şeyi söyledik. Hakeme e, çok da takılmadık. Orada e, Oğulcan konusu konuşuluyor. Yani bu tür konularda çok fazla artık sen fikrini söylersin, durumu anlatırsın. Ondan sonra kenara çekilirsin. Kararın verilmesini beklersin. Sürekli dile getirilmesinin doğru olduğunu düşünmüyorum. Keza yine ne var orada? İşte Fenerbahçe'nin şampiyonluk sayısı. O şampiyonluk sayısıyla ilgili e, Sayın Başkan'ın Nihat Özdemir'in açıklaması oldu. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz hani başvuru oldu olmadı falan filan.
Hı hı.
O konu Fenerbahçe'nin uzun süredir özellikle mevcut yönetim döneminde çok fazla dile getirdiği ama e, içinde çok fazla soru işaretini barındıran ve sadece birisinin talep etmesiyle, yani birisinin derken bir kulübün talep etmesiyle hayata geçirecek bir şey değil. Sizin nasıl talepleriniz varsa ve taleplerinizi belli bir e, temele oturtuyorsanız rakiplerin de ya da farklı e, gruplarında e, farklı tezleri var. Bunun olamayacağına dair onun doğru bir şekilde değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu arada mesela bütün bunların kaynağının da aslında Beşiktaş'a verilen Yani Futbol Federasyonu'nun resmi internet sitesine girdiğinizde orada yazıyor işte. Lig şu tarihten beri oynanmaktadır. Şu kadar şampiyon vardır ama e, iki bin iki olması lazım herhalde. iki bin iki senesinde alınan bilmem ne e, kararının bilmem ne maddesinin bilmem ne bendine göre şampiyonluk sayısı oynanan lig sezonundan iki fazladır şeklinde Beşiktaş'ın e, iki tane sezon, yani resmi başlangıcın iki öncesinde şampiyonluğu olmasından kaynaklanıyor. Onu yani bir şey tartışılacaksa öncelikle o Beşiktaş'ın giden şampiyonun iptal edilmesi gerekiyor ya da öncesine, iki sezonun öncesine alman gerekiyor. Yani saçmalık orada başlıyor bence.
Ben onu bir anlatayım.
Bi- bitireyim ben, bitireyim.
Bitir de anlatayım.
Şunu söylemeye çalışacağım. Ya atıyorum bin dokuz yüz altmışta başladık, altmıştan itibaren ya da elli sekizde başladık, elli sekizden itibaren. Benim kabul etmediğim şey şu, altmışta başladık ama elli sekizde iki şampiyonluk var. Hayır kardeşim, o zaman çizgiyi buraya çek. Onu söylemeye çalışıyorum. Ben Beşiktaş'ın şampiyonlukları haksızdır, efendim Fenerbahçe'ninkiler olmamalı demiyorum. Ben mevcut sistemin bu tartışmaları körükleyecek şekilde bozuk olduğunu anlatmaya çalışıyorum.
Sondan başlayayım. Ee, evet, yani insanlar bin dokuz yüz yirmi üçten beri ama yerel lig ama şehir ligi ve bu şampiyonlukları isteyebilirler. Problem yok. Fenerbahçe de isteyebilir, Galatasaray, Beşiktaş da isteyebilir. Ee, Beşiktaş'taki o elli yedi elli sekiz yılında verilen iki şampiyonluk şu. İstanbul Ligi ve yerel ligler, Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde yerel ligler düzenleniyor. Bizim ilk Türkiye olarak, federasyon olarak Avrupa hikayemiz e, bin dokuz yüz elli yedide başlıyor. Diyor ki Avrupa'ya Şampiyon Kulüpler Kupası'na sizden bir takım alacağım. O yüzden ulusal liginizi yapın, turnuvanızı yapın, bana bir şampiyon gönderin. İlk orada başlıyor. Ama Türkiye Ligi'nin bin dokuz yüz elli dokuzda konulan adı henüz konulmamış. bin dokuz yüz elli yedide o lig düzenleniyor, Beşiktaş şampiyon oluyor ve Real Madrid'le Şampiyon Kulüpler Kupası adı da hı hı. Avrupa'ya gidiyor. Bir sonraki sezon da aynısını yapıyor Beşiktaş. Düzenlenen Ulusal Lig'de ilk defa Avrupa'ya giderek ilk defa, üstüne basa basa söylüyorum, e, Ulusal Lig'de şampiyon olup iki sezon arka arkaya Şampiyon Kulüpler Kupası'na gidiyor. O şampiyonluklar o şampiyonluklar. bin dokuz yüz elli dokuzda adı konuyor bunun iki yıl sonra. Yani turnuvalar, yani Türkiye Ligi başladıktan iki yıl sonra ismi işte Türkiye birinci Ligi oluyor. Yani kimse kimseye durduk yere al sana iki şampiyonluk, al sana beş şampiyonluk. Zaten bir kere bu diğerlerine haksızlık olur. Diğer büyük kulüplere ve şampiyon olmuş kulüplere haksızlık olur. Ee, ha bunun öncesine de gitmek lazım mı? Benim için sorun yok. Yani Türkiye'de herkes için de problem yoksa biri yirmi sekiz ise, biri kırk beş ise, biri otuz beş ise, biri on üç ise bunlar çok önemli değil. Bu neyi değiştirir? E, yayın gelirlerinden gelen para rakamını değiştirir. Yoksa burada otuz beş tane yıldız olmuş. Ya o değil. Bunlar zaten büyük kulüpler. Oynuyor. Her sene bir tanesi oluyor. Ona federasyonun hukuk kurulları, kulüpler birliği, talep eden kulüpler, Fenerbahçe, işte Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon. Herkes bir oturur masaya.
E, bir ortak akılla bir şey çıkar. E, ama o iki şampiyonluk dediğim gibi yani al size hadi iki şampiyonluk da sizin olsun diye verilmiş bir şampiyonluk değil Beşiktaş'a. Onun dışında Alper Bey'in açıklamalarında evet Mehmet Emin Uluç diğer kısımları anlattı. Ben İrfan Can konusuna e, değinmek isterim.
Hı hı.
İrfan Can konusunda bir süredir belki tarafların hoşuna gitmeyen şeyler söylüyorum. on milyon euro falan konuşuluyor.
Evet.
İnanılmaz bir rakam. Böyle bir para yok.
on dört.
on dört istiyor da e, benim duyduğum on üç on dört istiyormuş Göksel Bey Başakşehir ama kulüplerde on milyon euroya kadar çıkmış. Yani inanılmaz bir rakam bu. Böyle bir para yok. Bakasetas'ı aldı üç milyon euroya Trabzonspor.
Evet.
Yani İrfan Can konusunda İrfan Can Galatasaray, Fenerbahçe oyunlarına katkı yapar. Hiç itirazım yok. Milli oyuncu, son dönemin en iyi oyuncularından biri, hiç itirazım yok. Ama on milyon euro ya, ya saymayı bilmiyoruz biz. yüz milyon T L para yapıyor. yüz milyon T L'ye yakın bir para yapıyor. Bu bütçede takımlar, kulüpler var.
Ne olacak kardeşim?
İki,
Bak şöyle düşün. on milyon euro Türk milli takımının genç oyuncusu, sağlıklı oyuncusuna verer, verir misin? Soru bu. Ya da on milyon euroyu otuz beş yaşında kariyerinin bir döneminde zirve yapmış ama kronik sakat, bir daha ne zaman oynayacağını bilmediği bir oyuncuya mı verirsin?
ona veriliyor zaten. O, o da veriliyor bak.
Anladın mı? <laughs> Yani biz kimlere bu paraları verdik?
Bak şu, doğru ama işte o ya, o yanlış bir kıyas.
Niye İrfan'a vermeyelim? <laughs>
Ben şimdi derken bana yazıyorlar. Diagne on üç milyon çok değil mi? E çok. Ne yapacağız şimdi? O da çok. Bunu on üç verdik diye buna da mı on verelim?
Yani yanlış örnek örnek değildir mi diyorsun Ergin?
Ya değil. Ee,
Hayır, biz ama çok seviyoruz.
<laughs>
Yanlışı yanlışla savunmayı.
evet, evet, bravo.
Tabii.
Şimdi on milyon euro gerçekten çok yüksek para. Türkiye şartlarında bakın Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray'ın hala yardım kampanyaları devam ediyor. Değil mi?
Kaç bakanlıktı seninle konuştuk?
yedi bakanlıktan daha fazla borcu var. dört büyük kulübün on dört milyar T L.
Dört büyük kulübün yedi bakanlığın bütçesinden fazla borcu.
İrfan Can'a yapacağın şey, ben Galatasaray yöneticisi, Fenerbahçe yöneticisi olsam Başakşehir'e yapacağım ister. Yani o yirmi milyon euro da ister. Ya önemli değil. O meta onun elinde, e, aset onun ister. Ben dört milyon euroyu koyarım masaya. Tamam mı? Verirse anlaşırsak anlaşırız. Hadi üç yüz beş yüz bin pazarlığı olur bunun. Onun dışında kesinlikle bu rekabetin içerisine girmem. Bu örnekleriyle dolu Türk futbolunun geçmişi bunda. Yani yakın zaman, orta zaman ve uzak zaman örnekleri dolu.
Yani alıp satma biraz planı sanıyorum Fenerbahçe'ninki.
Ya on milyon euroya aldığın adamı kaça satacaksın?
Yani Ahmet Selim Kul'un anlattığı da o.
Kaça satacaksın on milyon euroya? Bir sonraki satıştan da pay vereceksin.
Alıp sat. Hayır.
Bir de topçu veriyorsun üstüne.
Şimdi şu var. Fenerbahçe'nin teklifi.
Tabii de Deniz Türüç konuşuluyor, doğru.
Fenerbahçe'nin teklifi para artı Deniz. Başakşehir'in talebi para, Deniz, bir dahaki satıştan pay. Şimdi Fenerbahçe niye Ozan'ı e, şey İrfan'ı alacak? Niye İrfan? Nerede oynatacak? Bir de bu var. Bu en tartışmanın en saçma bölümü bu. Nerede oynatacak? Sana ne kardeşim, alırım oynatmam yani. Şimdi e, bir Fenerbahçe'nin harcayabileceği bir para var şu anda elinde.